Merhaba, yeni bir videoyla karşınızdayım yine. Ve yine Büşra burada.
Merhaba.
<laughs> Kerem'e panda oynatıyor. Cihangir de burada. Ay hiç de dokunmadım daha. Bugün benim doğum günüm. Kendime doğum günü hediyesi olarak yemek yapmayı tercih ettim. Şey, Büşra'nın eşi de gelecek akşam, Gökhan falan, hep beraber yemek yiyip ay, çorba taşıyor. Doğum günü kutlayacağız. Doğum günü bahane. Bir arada olalım istedim. Çağırdım. Kabul ettiler sağ olsunlar. Korona demedik, virüs demedik. Misafircilik yapıyoruz. Mercimek çorbası yapıyorum. Pilav yapacağım, tavuk yapacağım, salata yapacağım. Pasta üfleriz. Sonuçta bugün otuzuma giriyorum değil mi ama? Kutlamalıyız bunu. O yüzden şu an akşam saat altı buçuk yediye geliyor. Şöyle ışığım düzgün olsun. yediye geliyor saat. O yüzden yemek hazırlıklarına başladım. dokuz gibi sofrada oluruz. O zaman hadi devam edelim. Yemeklerimiz hazır. Soframız hazır. Beylerimizi bekliyoruz artık. Patatesler kızarıyor sadece. Şık bir doğum günü sofrası oldu. Aa, mum yakacaktım Büşra. Kırmızı mum yakayım dur. Hadi oturun. Panda düştü. Şekerimi alsana Büşra'nın kucağında. Hadi Hakan gel.
Hadi bakalım.
İyi ki doğdun anne.
<laughs> Çorbaya mum mu koysaydık?
İyi ki doğdun.